Değerli velilerimiz, sevgili takipçilerimiz, bugün Yaşamkent Dört Mevsim Akademi'deyiz. Şimdi kendilerini tanımaya ve tanıtmaya geldik. Hadi geçelim, içeride biraz sohbet edelim. Daha sonra sizlere bunları aktaralım. Değerli velilerimiz, sevgili takipçilerimiz, bugün Yaşamkent Dört Mevsim Akademi'deyiz. Şimdi Dilek Hocam'la birlikteyiz. Dilek Hocam'a sizler için sorular yönelteceğiz. Dilek Hocam merhabalar.
Hoş geldiniz hocam, siz de merhabalar.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sizler de iyisinizdir umarım.
Çok sağ olun hocam. Hocam, Yaşamkent bana biraz karmaşık geldi. <laughs> Belki de öyle değildir. İlk defa geldiğim için de olabilir.
Evet.
Biz tam olarak neredeyiz? Yani neredeyiz derken buraya öğrenciler ya da veliler nasıl gelecek?
Evet.
Arkasında, sağında, solunda bilindik, tanıdık bir yerler var mı?
Hı hı.
Birinci sorum bu olsun. İkinci sorum, buraya gelen öğrenciler sadece bu bölgeden mi geliyor yoksa çevredeki semtlerden de buraya öğrenci alıyor musunuz?
Evet. Şöyle hocam, tabii Ankara'nın önemli semtlerinden bir tanesindeyiz biz. Merkeze uzaklık açısından çok yolunuz düşmeyebilir ama kendi içerisinde bir konsepti olan ve bir yaşam alanı olan bir yerden söz ediyoruz. O yüzden Yaşamkent <laughs> aynen öyle geçiyor.
Adı üstünde Yaşamkent. Evet.
Şimdi en yakın tarif olarak biz şunu veriyoruz. Beker Plaza'nın karşısı şeklinde.
Evet.
Merkezi olarak çok bilinen bir yer olduğu için söz ediyorum. Konum gereği de ikinci sorunuza karşılık verecek olursam okullara çok yakın zaten bir yerde konumlanıyoruz. Etrafımızda çeşitli özel okullar ve devlet okulları var. Avantajlarımızdan en büyüğü bizim ulaşım açısından hem dolmuş güzergahları, otobüs ringleri, işte metroya yakınlığı açısından çocuklarımıza, öğrencilerimize ve velilerimize bu anlamda bir kolaylık sunuyor.
Yani kendi imkanıyla gelmek isteyen çocuklarımız kolaylıkla gelebiliyorlar.
Evet. Aynen gelebilir. Onun dışında zaten girişte görmüşsünüzdür, geniş bir otopark alanımız var.
Ha.
Kaldı ki biliyorsunuz büyük şehirlerde kesinlikle e, önemli sorunlardan bir tanesi oluyor.
Evet, bahçeniz, otopark alanınız mükemmel. Ben bayıldım zaten.
O sorunun da önüne geçmiş oluyoruz.
Peki.
Semt olarak zaten sessiz, rahat, konforlu bir alandayız.
Anladım. Peki hocam, aslında şunun da cevabını almak istiyorum ben. Siz sadece burada, yani Yaşamkent'teki öğrencilere ya da velilere yönelik bir hizmet mi veriyorsunuz? Yoksa çevrede Çayyolu, biraz daha yukarıda Alacatlı, İncek gibi bölgeler var.
Hı hı.
Biraz daha ileriye gidecek olursak Bağlıca gibi ilçeler veya semtler var.
Evet.
Buralardan da öğrencileriniz geliyor mu?
Evet. Şöyle, tabii yakın çevreden çok yoğun bir talep var ama bizim sadece öğrenci kitlemiz yakın çevreden ibaret değil. Söylediğiniz gibi özellikle Beytepe'den, Gölbaşı'ndan, hatta Batıkent, hatta Keçiören'den gelen öğrencimiz var.
Aa, harika. Yani duyan geliyor bizi diyorsunuz.
E, kesinlikle öyle. Yani yakınlık artık biliyorsunuz aradığımız şeylerin dışında nitelik ve kalite açısından önemli.
Evet.
Dolayısıyla çok büyük fedakarlık yapıp uzak yerlerden de buraya ulaşım sağlayan birçok öğrencimiz var.
Harika, çok güzel. Sizin zaten Kızılay'da bir şubeniz var.
Evet.
Merkeziniz var diyelim daha doğrusu.
Evet. Evet.
Zaten orası bayağı bir bilindik bir yer. Çok meşhur bir yer. Dershane, kurs, artık velilerimiz nasıl adlandırırsa.
Evet.
Buraya da yeni bir şube açtınız. Ne kadar olduk hocam açalı?
Aynen öyle. Şimdi tam bir yıl olmak üzere bir on günümüz falan <laughs> kaldı, öyle söyleyeyim.
Evet.
Birinci yılımızı kutlayacağız. Aslında buraya gelme sebeplerimizden bir tanesi de tam olarak Kızılay Şube. Onu da şöyle izah edeyim size. Biliyorsunuz bizim bir deneme kulübü konseptimiz var, kurs konseptimiz var.
Evet, onları soracağım hocam zaten detaylı.
Evet, e, oradan çok yoğun talep geliyordu. Ya işte biz hani buradan Kızılay'a ulaşma noktasında çok zorluk çekiyoruz. Sizin kursunuza gelmek istiyoruz, sizin denemelerinize katılmak istiyoruz. O zaman biz gelelim dedik. Lokasyon seçme sebeplerimizin en başında bu geliyor.
Yani hizmeti velinin, öğrencinin ayağına getirdik diyorsunuz.
Ve evet, <laughs> aynen, aynen öyle oldu.
Çok güzel. Binanın içerisine girdim, bayıldım.
Hı hı.
Harika. Yani kütüphanenizden tutun da dersliklerinize varıncaya kadar biraz fiziksel yapınızla ilgili bilgi almak istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Velilerimize de aktarmak istiyorum hocam. Yani kütüphanemiz var mı? Varsa kaç kişilik? Kaç tane kütüphaneniz var? Kaç dersliğimiz var? Kaçar kişilik? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Zaten şu an çekimi kütüphanelerimizden bir tanesinde yapıyoruz.
Evet.
İkinci katımızda da yine benzer bir kütüphanemiz var. Yani Kızılay konseptimizde de Ankara'da ilk böyle kurs mantığında kütüphaneye çok değer veren kurumlardan bir tanesiyiz biz.
Evet.
Çünkü çocukların büyük bir oranda vakit geçirdiği bir alandan söz ediyoruz burada elbette. E, ferah olması, geniş olması, e, konforlu olması, yani tüm günü geçiren birinin burada çalışırken bunalmadan, sıkılmadan öğrencileri burada tutabilmeniz çok önemli bir unsur aslına bakarsanız.
Evet.
Biz buraları dizayn ederken bu noktalara muhakkak özen gösterdik. İşte çalışma kabinlerimiz var. Gördüğünüz üzere diğer e, bağımsız çalışma alanları söz konusu. Birebir çalışma alanlarımız var. Kendi içerisinde sınıflarımızda sekiz tane sınıfımız var zaten. Ortalama on kişi.
Burada toplam sekiz, sekiz sınıf var.
sekiz sınıfımız var.
Kaçar kişilik sınıflar hocam?
on kişilik sınıflarımız.
on kişilik. Peki bu kütüphanemiz kaç kişilik?
Aynen. Burası yaklaşık yüz elli kişilik.
Yukarıdaki kütüphanemiz yani yetmiş ve yüz elli kişilik, yani ortalama <clears throat> iki yüz elliyi buluyor muyuz?
Orası da yaklaşık yetmiş kişilik. yüz elli kişilik ortalama. Evet, evet, o civarda öğrenci buluyoruz.
iki yüz elli üç yüz öğrenciyi belki alabilecek bir kapasiteye sahibiz.
Evet, evet, evet. Kapasitemiz var.
Çok güzel. Kütüphaneyi aslında ben biraz da şöyle görüyorum hocam. Siz de bilirsiniz, çocuğunuz da var zaten, izlemişsinizdir de.
Evet.
Hastanelerin yeni doğan ünitelerini düşünün.
Hı hı.
Bir çocuk, bir bebek ağlamaya başladığında diğer bebekler de ağlamaya başlıyor. Buna psikolojide ses bulaşması da denebiliyor.
Evet.
Yani etkiliyor, olumlu ya da olumsuz yönde çevremizdeki insanlar bizi etkiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kütüphaneleri ben böyle görüyorum. Çocuk evde tek başına ders çalışamayabiliyor belki.
Hı hı.
Buraya geldiğinde arkadaşlarının ya da akranlarının farklı tempolarda, farklı açılardan dersler çalıştığını görünce kendisi de doğal olarak bir ders çalışma isteği ya da bir motivasyona sahip olabiliyor.
Aynen öyle.
Bu anlamda kütüphaneciliği ve deneme kulübünü belki sizden önce olan da vardı ama profesyonel bir şekilde yapan kurumlardan bir tanesisiniz.
Vardır muhakkak. Evet. İlklerinden bir tanesiyiz hatta.
Evet, evet bunlardan bir tanesisiniz.
<laughs> Kesinlikle.
Bu anlamda tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizin gibi kurumlar var diyorum hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi kütüphaneden bahsettik. Kütüphane ile birlikte bir konseptimiz, yani bir deneme kulübü konseptiniz var.
Evet, evet.
Bu da çok değerli. Bunu da Ankara'ya kazandıran, belki Türkiye'ye kazandıran önemli isimlerden bir tanesisiniz.
Evet.
Dört mevsim olarak öncülerinden birisisiniz.
Öncülerindeniz. Hı hı.
Deneme kulübünden biraz bahseder misiniz? Çok uzun olmadan.
Hı hı. Tabii ki. Şöyle, az önce de söylediğiniz gibi ilklerinden bir tanesiyiz. Ama bunu yaparken de tabii şöyle bir şeyimiz yok bizim. Yani işte sınava girsin öğrenci, sonra çıksın falan gibi bir mantık içerisinde, düz bir mantık içerisinde değil. Biz deneme kulübünü çok önemsiyoruz. Neden biliyorsunuz? Asıl deneme sınavlarıyla çocuğun gelişim sürecini sağlıklı bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz.
Evet.
Kaldı ki çok geniş katılımlı bir öğrenci kitlemiz var. Yani kastettiğim şey bin beş yüz iki bin civarında bir katılımdan söz ediyorum Kızılay Şube ile beraber.
Harika.
E böyle olunca çocuklar farklı farklı okullardan, farklı farklı kurumlardan gelerek aslında gerçek bir sınav deneyimi yaşayabiliyor burada. Biz bir de sınav kurallarına uygun yapıyoruz. Onun haricinde kullandığımız yapay zeka sistemlerle de hem veliler hem de öğrenciler kendi gelişim süreçlerini detaylı bir şekilde ölçme değerlendirmesini sağlıklı bir şekilde yapabiliyor.
Harika.
Biz artı olarak şunu da yapıyoruz ama şimdi bizim e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunu uzman bir kadromuz var. Biz sadece kendi kurs öğrencilerimize değil, aynı zamanda da deneme kulübü öğrencilerine de geri dönütler muhakkak birebir koçluk yapıyoruz.
Ah, hemen orada bir araya girmek istiyorum.
Tabii.
Siz sadece o zaman kendi öğrencilerinize, kursa kayıtlı öğrencilerinize değil, dışarıdaki öğrencilere de hem kütüphane hem de deneme kulübü hizmeti veriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, evet. Aynı zamanda özel ders gibi konseptlerimiz de var. Birebir çalışma gibi konseptlerimiz de var.
Harika. Çok iyi hocam.
Evet.
O zaman şimdi ne yaptık? Kütüphaneye geldi. Çocuk <laughs> belli zaman dilimlerinde deneme sınavlarına girdi.
Evet.
Yılda kaç denemeye giriyorlar hocam toplamda?
Biz ortalama yılda sınav dönemine kadar yüz deneme civarında yapıyoruz ama alternatifli deneme seçeneklerimiz de var.
L G S'de var mı bunun içinde?
L G S'de bunun içerisinde.
L G S'de de mi yine elli beş, Y K S'de yüz denemeye yakın bir deneme.
L G S'de elli beş civarında falan deneme. yüz deneme civarında yapıyoruz. Evet, çok önemli yayınların denemeleri.
Yayınlar da zaten çok seçkin yayınlar, e, nitelikli yayınlar.
Evet. Hem alternatifli yayında sunuyoruz. Çocuk ya da öğrenci başka bir yerde girmiş olabiliyor aynı sınava. Biz farklı bir sınav veya yayın seçeneğiyle de aslında onların bu yaşadığı sıkıntının önüne geçmiş oluyoruz.
Harika. Alternatif de sunuyoruz aynı zamanda.
Alternatifte muhakkak sunuyoruz her sınavda.
Peki. Tamam. Çok güzel buraya kadar. Çocuk geldi, kütüphaneye geldi, deneme kulübüne geldi, deneme sınavına girdi.
Evet. Hı hı.
Ben bundan sonraki süreci merak ediyorum.
Evet.
Özellikle kendi öğrenciniz diyelim.
Evet.
Hadi geldi, çocuğun eksiklerini tespit ettik, çocuğa bir karne verdik, analizini sunduk.
Hı hı. Hı
Bundan sonraki süreç nasıl işliyor hocam?
Evet.
Yani çocukta bir eksik olduğunu hissettiniz, gördünüz.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Bu e, deneme kulübü öğrenci seçimi yoksa kendi kurs?
Kendi kendi kurs öğrenciniz için.
Kendi kurs öğrencimiz için. Biz e, şimdi Dört Mevsim Akademi'nin en büyük farklarından bir tanesi, veli nezdinde de öğrenci nezdinde de en çok memnun oldukları ve işe yarayan taraflardan bir tanesi şu. Biz haftalık ve düzenli kişiye özel bir koçluk yapıyoruz, rehberlik yapıyoruz.
Çok iyi.
Çünkü her öğrenci biliyorsunuz biricik ve özeldir. Herkesin gelişim süreci farklı, herkesin altyapısı farklı. Zaten e, yoğun bir sınav stresi söz konusu. O nedenle muhakkak e, çok iyi, iyi bir pedagojik eğitimden geçmiş psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunu hocalarımızla çalışıyoruz. Ama her öğrenciyle birebir kendine özel kişisel bir gelişim haritası çıkartarak ve düzenli takip, yani haftalık olarak biz muhakkak her öğrenciyle kırk elli dakika arası görüşüp işte hata karneleri, sınav analizleri, ödevlendirmesi, gelişim süreçleri, çizgi altı etüt çalışmaları, bunları muhakkak düzenli yapıyoruz. Böyle olduğunda öğrenci de kendini güvende, istikrarlı bir şekilde ilerletebiliyor.
Çok güzel. Çok güzel. Teşhisi koyuyoruz önce.
<laughs> Aynen tabii.
Sonra da tedavi sürecine, sonra da tedavi sürecine geçiyoruz.
Öğrenciyi iyi tanımanız gerekiyor. Evet.
Ama tedavi sürecinde de bireysel farklılıkları mutlaka dikkate alıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu çok önemli bir ayrıntı bizim için.
Çünkü her insan ayrı bir fenomendir, her öğrenci ayrı bir fenomendir.
Evet.
Dolayısıyla kişilik özelliklerinden tutun da öğrenme performansı, yeteneklerine varıncaya kadar her şey farklı ve biz de bunu dikkate alıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Motive, motivasyon yöntemleri.
Çok güzel.
Kesinlikle öyle.
Peki hocam. Deneme kulübü de harika. Geri bildirimler de güzel.
<laughs> Evet.
E, hazır böyle geri bildirimler demişken, rehberlik ve koçluk demişken kısaca bir koçluk mu diyorsunuz, rehberlik mi diyorsunuz?
Hı hı. Rehberlik aslında.
Rehber, yani adı ne olursa olsun aslında rehberlik de olsa, koçluk da olsa, mentörlük de olsa bir yere çıkıyor hocam.
Evet, rehberlik. Evet, evet. Evet. Tabii.
Öğrenciye iyi bir yeri kazandırabilmek.
Kesinlikle. Hedeflerine ulaş.
Ne yapıyorsunuz hocam rehberlik sisteminiz kapsamında?
Evet.
Kısaca buna da cevap verebilir misiniz?
Şimdi bizde şöyle bir durum var. Muhakkak bir öğrenci aynı koç öğretmeniyle ya da rehber öğretmeniyle dönemin sonuna kadar devam eder. Çünkü düzenli takip, öğrenciyi tanımak çok önemlidir. Ve haftalık sabit günü ve saati var öğrencinin muhakkak. İşte verilen ödevler, bir çizelge hazırlanıyor. Nerelerde eksiği var? O deneme analizleri öncelikle detaylı bir şekilde yapılır. Hata karneleri çıkartılır.
Evet.
Onların üzerine bir sonraki hafta ne yapması gerekiyor? Ödev rutinleri oluyor tabii ki öğrencinin. Bir de dediğim gibi her öğrencinin yapısı farklı olduğu için onun çalışma temposuna, onun potansiyeli ve hızına uygun bir çalışma disiplini. Tabii bunu yaparken bu akademik kısmı işin. Ama bir taraftan da psikolojik kısmı var hocam, biliyorsunuz.
Evet.
Öğrencileri motive edebilmek, onlarda bir ders çalışma alışkanlığı ama istikrarlı bir alışkanlık kazandırmanız çok önemli.
Evet. Harika.
Şimdi bunu sağladığınız zaman öğrenci de güven duyuyor. Dolayısıyla diyor ki evet ben emin ellerdeyim, beni doğru tanıyorlar, doğru analiz ediyorlar. Düzenli bir çalışmada başarıyı getiriyor. Yani o istikrarı sağlayamadığınız, motivasyonu sağlayamadığınız sürece istediğiniz kadar akademik bilgi verin.
Çok güzel. Yani akademik performansı artırabilmek için arka planda o psikolojik desteği de es geçmiyoruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Yani o psikolojik desteği de önemsiyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle ve çok önemli buluyoruz onu. Kesinlikle.
Benim de yıllardır söylediğim bir şeydir zaten. Öğrencinin akademik anlamda başarılı olabilmesi için o arka plandaki psikolojik desteği mutlaka sağlayabilmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Yani o psikolojik destek bazen öğrencinin kendi içgüdülenmesiyle alakalı olabilir. Bazen öğretmenlerle alakalı olabilir.
Kesinlikle öyle.
Bazen anne babasıyla alakalı olabilir. Bu bağlamda anne babayı işin içine katıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani bizim için rehberlik sürecinin bir önemli ayaklarından bir tanesidir aslında veli iletişimi.
Harika.
Çünkü bunun bir üçgen olduğunu düşünün. Yani bir başarı üçgeni, öğrenci, veli ve kurum eşliğinde gittiğimiz bir yoldan söz ediyoruz.
Evet.
Ve stresli bir yol. Veli için de kaygılı bir süreç biliyorsunuz. Çocuklar için de kaygılı. O dinamiği dengede tutabilmek ve ortak hareket edebilmek önemli. Dolayısıyla biz muhakkak bu süreçlere veli dahil ediyoruz.
Çok güzel.
Düzenli veli dönüşlerimiz, velilerle yüz yüze geri dönüşlerimiz oluyor. Ee, bu konuda da bayağı başarılı olduğumuzu söyleyebilirim.
Çok güzel. Ö- öğrenci veli işbirliği yapılıyor.
Kesinlikle.
E, rehberlik işbirliği yapılıyor.
Evet.
Peki geldik öğretmen işbirliğine.
Evet, evet.
Öğretmen kadrosu, eğitim kadrosu.
Evet.
Burada nasılız? Yani öğretmenlerimizin deneyiminden biraz bahsetmenizi rica ediyorum.
Hı hı, tabii. Evet.
E, deneyimli öğretmenler var mı? Stajyer öğretmen çalıştırıyor musunuz?
Hı hı.
Bireysel çalışmaları e, stajyer öğretmen çalıştırıyorsanız bunlar mı yapıyor yoksa branş öğretmenleri mi yapıyor?
Hı hı.
Öğretmenlerimize kaç yıldır birlikte çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Şimdi siz burada bir yıldır buradasınız ama sanırım beş yıldır da Kızılay'dasınız diye biliyorum.
Evet. Kızılay.
Yani öğretmenlerinizle yola devam ediyor musunuz yoksa her yıl öğretmen değiştiren kurumlardan mısınız? Biraz ondan bahseder misiniz?
Ben önce şunu söylemek istiyorum. Bence bir işin başarılı olmasındaki en et-, etken sebeplerden bir tanesi şu. Hem çalışan memnuniyeti, hem kuruma bağlılık. Bunun inanın, e, öğrencileri geçme düzeyi çok yüksek oluyor. Yani mutlu öğretmenle çalışırsanız, mutlu personelleriniz olursa, işinizi severek yaparsanız başarıya ulaşma durumunuz daha yüksek oluyor hocam. Biz uzun yıllardır genelde aynı kadroyla, yani çok ufak tefek elbette ki değişiklikler oluyor kişisel hayatlarımızdan dolayı aynen öyle değiştirmiyoruz.
Zorunlu olmadıkça değiştirmiyoruz zaten diyorsunuz.
Buradaki kadromuzun zaten yüzde doksanı Kızılay ekibi.
Harika.
Ben de zaten uzun yıllar Kızılay Şube Müdürlüğü yaptım orada.
Siz oradan geldiniz.
Oradan transfer, aynı sistemi burada oluşturmak açısından.
Yani o zaman şöyle mi oldu? Ee, Dilek Hocam burayı <laughs> tamam hallettiniz. Şimdi yeni şubeye geçin.
Evet, evet, biraz öyle oldu.
Harika. Çok güzel hocam.
Biraz öyle oldu. Dolayısıyla da öğretmenlerimizde şöyle, stajyer öğretmenimiz yok. En az on yıl tecrübeli, yüzde doksanı yayın yazarlarından oluşan, sınav sistemine çok hakim öğretmenlerle, akademik düzeyi yüksek öğretmenlerle çalışıyoruz ama pedagojik kısma da çok önem veriyoruz. Sadece öğretmenlik, akademik bilgi değil biliyorsunuz ki.
Değildir. İllaki değildir.
Evet, evet, evet.
Sınıf hakimiyeti, öğrenciye davranışı, her şey çok çok önemli.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yani ders dışındaki e, iletişimler bile o kadar etkili ve değerli oluyor ki hocam.
Çok önemli. Çok kıymetli oluyor.
Zaten biz yıllardır rehberlik ve psikolojik danışma derslerine girdik. K P S S kurslarında öğretmen adaylarının dersine girdik. İlk söylediğimiz şey şudur zaten. Önce kendinizi sevdireceksiniz. Her şey kendini sevdirmeyle başlar.
Kesinlikle öyle.
E kendini sevdirmek için de sağlıklı bir iletişim kurmak gerekiyor.
E bunun için de öğretmenin de arka planında sağlıklı bir psikolojik sürecinin olması gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Bu da sanırım sizde var. Peki. Hocam tamam, çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Kütüphane, deneme kulübü, eğitim kadronuzda çok çok iyi. Ama başka bir önemli bir nokta var. Yayın.
Evet.
E, yayında bunları tamamlayan unsurlardan birisi.
Evet.
Öğrenci kayıt olduktan sonra ne veriyorsunuz? Yaprak test, soru bankası, denemeler, işte e, konu anlatımlı kitaplar, dijital platformunuz var mı ya da destek bir platform sunuyor musunuz?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Biraz bundan bahseder misiniz?
E, hocam tabii ki kullandığımız yayınlar var, önemsediğimiz yayınlar var ama yine bu öğrencinin kendi kişisel gelişim seviyesi, kişilik haritası, altyapısı, bunun gibi birçok parametre var biliyorsunuz. Dolayısıyla öğrenci tek tip bir yayın üzerinden değil de yine bunu koçlukta biz gelişim evrelerine göre.
Ha.
Çünkü
Aa, çok güzel. Yani yayını da öyle rastgele vermiyorsunuz. Yine orada da bireysel farklılıkları dikkate alarak veriyorsunuz.
kesinlikle öyle. Aynen, kesinlikle öyle. Çünkü bu çok önemli. Çocukları <laughs> zaman kaybı yaratmadan doğru bir çalışma yöntemine yönlendirmek önemli tabii ki.
Hocam bayıldım. Harika gerçekten. Evet. Her kurum bunu yapmıyor. Paket bir setler oluyor genellikle kurumların.
Bizde seçeneklerimiz oluyor. Evet.
Siz de öğrencinin seviyesine, bireysel farklılıklarına dikkate alarak bir yayın paketi veriyorsunuz.
Evet, evet, evet. Koçlarımızın, branş hocalarımızın tavsiyeleri, e, öğrencilerin gelişim analizlerine göre biz düzenli olarak o yayınları o şekilde belirliyoruz.
Çok güzel, harika. Peki bütün bunları topladık.
Evet.
Çok güzel bir hizmet verdik, görüyoruz. Vermeye de devam ediyoruz. Bunun sonucunda tabii ki burası yeni, buradan bir sonuç almadık henüz ama Kızılay'ı da dikkate alarak dört mevsim akademi öğrenci başarısına nasıl etki etti hocam geçmiş senelerde?
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Yani gerek L G S'de gerek Y K S'de, sanırım Kızılay'da L G S yoktu.
Hı hı.
Var mıydı?
Yoktu, evet, hayır.
Y K S'deki başarılarınızdan biraz bahseder misiniz?
Şimdi tabii ki yani öncelikle şunu söyleyeyim, yani derece yapan öğrencilerimiz, hedefledikleri üniversitede çok iyi üniversitelere giren birçok öğrencimiz var yıllar içerisinde.
Nerelere girdiler hocam?
Yani burada Bilkent Üniversitesi'nden, Hacettepe'den tutun, ODTÜ'den tutun, hatta yurt dışına giden birçok öğrencimiz de var bu noktada.
Harika.
Ama biz Dört Mevsim Akademi olarak biraz nicelikten çok niteliğe önem veren bir kurumuz. Onu mutlaka altını çizmek istiyorum.
Nedir kastınız burada?
Sebebi de şu, e, şimdi biliyorsunuz sektörde şöyle bir algı var. Ya zaten işte derece öğrencisi belirli bir potansiyelle geliyor. İşte diğer öğrencilere, daha altyapısı zayıf öğrencilerle çok ilgilenilmiyor kurumlarda. Velilerden gelen eleştiriler bize en azından o yönde.
Evet, evet.
Bizim için az önce de bahsettiğim gibi her öğrenci bireysel ve özeldir. Herkes öğrenebilir, herkes gelişebilir. Sadece doğru yöntemlerle, doğru motivasyonla, doğru yönlendirmeyle bunu başarabilirsiniz. Yani öğrenci bize nereden geldi ve biz onu nereye ulaştırdık? Yani buradaki sonuçları gördüğünüz zaman sekiz yüz binlerden iki yüz binlere çeken öğrenciler, yüz binlerden ilk on binin altına düşen öğrenciler, bu gelişim evreleri bizi daha çok mutlu ediyor. Çünkü dediğim gibi amaç sadece şu değil, işte bana beş binle geldi öğrenci, Ben onu ilk yüze aldım.
Hmm. Yani şu, şunu mu diyorsunuz? Yani bu atıyorum beş binle gelen öğrenci hangi kuruma giderse gitsin aslında o belki de ilk yüze gene girecektir belki de.
Evet. Tabii belki öyle bir ihtimal var tabii ki.
Belki de gene girecektir. Ama önemli olan iki yüz bindeki öğrenciyi bir elli bine çekebilmek, bir otuz bine çekebilmek.
Evet, nereye taşıdınız? Evet. Evet.
Bunda da e, kitlesel anlamda bir başarı elde ettiniz anladığım kadarıyla.
Yani burada bir eşitlikçi e, sistem işlemeniz gerekiyor. Her öğrenci özeldir. Yani sadece işte derece öğrencisine yoğunlaşayım diye bir mantıkla giderseniz kurum başarısı iki yıl sürer. Onun dışında asıl bütün öğrencilere eşit bir etüt sistemi, eşit bir koçluk sistemi, eşit sınav sistemi ve birebir özellikle temas noktasında biz bu konuda çok iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü veli dönütleri de bu noktada bayağı iyi.
Hocam harikasınız.
Evet.
Gerçekten harika. Ben bunu bilmiyordum, böyle bir özelliğinizin, buna önem verdiğiniz.
Evet. Bizim mantığımız bu. Yani şey değil. Orada hiçbir öğrencinin eksiksiz ve bir eğitim almaması gerekiyor. Herkese e, olanaklarımız dahilinde muhakkak eşit bir şekilde ilgilenmemiz gerekiyor öğrencilerle.
Bunu söylemeniz çok iyi oldu.
Evet.
Ben e, aslına bakarsanız Dört Mevsim Akademi'nin bu kadar başarılı olmasının arkasında derece öğrencilerine çok önem verdiğini düşünüyordum ve ama onun yanı sıra e, diğer öğrencilere de yetenekleri çerçevesinde eşit bir şekilde hizmet veriyoruz diyorsunuz.
Çok önem veriyoruz. O ayrı. Evet. Kesinlikle öyle. Tabii ki muhakkak. Yapmamız gereken şey de bu. Her öğrenci bizim kazanımımız çünkü.
Harika. Hocam çok güzel bir sohbetti.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben çok keyif aldım.
Ben de öyle.
Sizi tanımaktan ve insanlara, velilere tanıtmaktan çok büyük keyif aldım. Yani son olarak şunu rica ediyorum sizden.
Tabii.
Müdür kimliğinizi bir kenara bırakarak, yönetici kimliğinizi bir kenara bırakarak, bir anne olarak belki velilerimize ve öğrencilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı son olarak?
Evet. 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 Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok zorlu bir süreçten geçiyorlar. Yani küçüklüklerinden beri çok önemli, özellikle bizim ülkemizde çok önem teşkil eden sınav sistemlerinden söz ediyorum. Ve dolayısıyla çok büyük bir kaygı, stres, gelecek kaygısı etken tabii, bunun önüne geçemiyorsunuz. Ama şunu unutmasınlar, yani özellikle bazen veli kaygısını yönetmek, öğrenci kaygısını yönetmekten daha zor olabiliyor.
Evet, kesinlikle.
E, muhakkak tabii ki güvendikleri yerlerde konumlandırsınlar ama çocuklarına güvensinler istiyorum. Onları anlamaya çalışsınlar, empati kurmaya çalışsınlar istiyorum. Bunu yaptıkları zaman güvenli ortamda büyüyen öğrencilerin başarı oranları daha yüksek. Bu istatistiksel olarak da biliyorsunuz, bilimsel olarak da belli.
Harika. Kesinlikle.
Sonuçta hepsi birer pırlanta, hepsi bizim hatta dünyanın geleceğini oluşturan çocuklar. Ve yeteneklerini göz ardı etmemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çocuklarının potansiyellerine göre beklentilerinin olması gerektiğini düşünüyorum.
Harika.
Bu konuda velilerimizden daha anlayışlı olmalarını bekliyoruz tabii çocuklara karşı.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız, misafir ettiniz.
Ben teşekkür ederim. Büyük keyifle hocam. Ne demek?
Çok sağ olun. Değerli velilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Yaşamkent Dört Mevsim Akademi'deydik. Dilek hocamla sohbet ettik. Başka bir kursta, başka bir kurs tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, esen kalın.